dört. Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bugün sizlerle beraber yepyeni harika bir oyunda daha beraberim. Farmers Life eski bir oyun aslında, Early Access'ti. Yeni yeni çıktı. Bir sene önce falan, bir iki sene önce tam sürüme çıkmış olması lazım. İnanılmaz detaylı bir farming oyunu, farm oyunu. Ee, hani belki şeyin rakibi falan olabilir. Oyunun adını unuttum. Hadi oyuna geçelim. Mayıs bin dokuz yüz elli beş. Ölü mü lan o? Yo, nefes alıyormuş. Evet, oyunumuza giriş yapıyoruz. Devam edelim. Hoş geldin. Hoş buldum. Evet, birkaç gün var. Ona bakacağız vesaire vesaire. Tamam. Ha, bunlara falan bakabiliyorum o şekilde. Tamam. Çubukları toplamam lazım. Peki. Ha, E ile kaldırıyorum hızlı hızlı. Tamam. Yürürken takılma mı var? Eve doğru bakarken. Orada oyunun parlaklığı çok fazla ya. Tatlı ekipman var. Tamam. Paşa bana yiyecek bir şey bul paşa. Hmm, burada yiyecek şeyler varmış. Peki. F'yle direkt tüketebiliyorum. Tamam. E'yle de envanterimi aldım. Aynen öyle. Tarlayı sürmek zorundayım. Kısrağı bulmam lazım. Göster bana paşa. Burada mı? Adamsın sen. Sen adamsın. Arkadaşlar inanılmaz değişik bir oyun. Hani oyunun en önemli detaylarından bir tanesi şu. Oyunda bildiğimiz bir sığırı ineğe doğum yaptırabiliyoruz. O kadar detaylı bir oyun. Bence acayip iyi. Şapka tak. Şapkamı tak. Atın durumu aç değil. Attı. Sabaha gidiyoruz. Sürmek istiyorum abi. Sür, sürmeye bırak. E ben sürmüyorum ki şu an bunu. Abi bağ var. Hmm, peki. Tamam. Okey. Saban nerede peki? Saban nerede abi?
Ha paşa. Oo, paşa sen adamsın ya. Her şeyin yerini gösteriyorsun. Sen var ya sen adamsın. Buradan biz tutacağız. At sen buraya gel. Atı bağla. Aa, ben kontrol ediyorum. Süper lan. Koşturabiliyor muyum? Koşturamıyorum. Daha fazla da seçeneklerle tarlayı sürmeye başla. Bitir. Bırak. Hmm. Süper oyun ya. Devam. Oyunda sadece ben birkaç özelliğini biliyorum. Sizlerle beraber bu seriyi yapacağız daha çok. Hani nasıl olacak, ne olur, ne olmaz. Onu da hep beraber göreceğiz. Tarlayı sürmeye başladım abi. O, dünyanın en kötü girişini yaptım galiba ya tarlaya. Of, berbat bir giriş. Ben Farming Simulator'da da iyi değilimdir zaten. <laughs> Bu konularda. Çok da hoş bir giriş olmadı ama detaylar metaylar süper bu arada ya. Tamam. Tarladan ekstrasını sürdük. Olduğum yerde döndürebiliyor muyum peki? Evet, olduğum yerde, kısmi olarak olduğum yerde döndürebiliyorum. Süper. Tamam. Tarlayı sürmeye başlayınca hızda hiçbir değişiklik olmuyor ama ya. İşin kötü yanı o daha çok. Nereden gelirsem oradan dümdüz ilerlemem lazım aslında. Sağ sol yaparak daha kötü bir hale getiriyorum. Paşa sen niye yatıyorsun orada paşa? İki yardım et be. İki el at be. Dön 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 dön. Helal sana oğlum. Devam. Kulübeye gidelim. Gidelim abi. Dünyanın en iğrenç tarla sürmesi galiba bu ya. Hani bir insan bir şeyi bu kadar mı beceremez abi? Evet, bu kadar beceremez. Atı yerine koymadık ki. Reis gel. Gel gidelim. Sen yoruldun mu bu arada? Hala yaşayacak. Oo, otuz altı aylıkmış. İyi iyi. Sürmeyi bırak. Kapat. Oğlum gitsene. Neyse. Ya, eve gir ve yatacak bir yatak bul. Peki. Eve girdim. Aha, yatacak yatak. Birkaç saat kestirelim. İki, iki saat uyuyalım yeter abi. Çok çalıştık sanki de böyle. Oo, bayan bayan. Evet. Kesilmiş çimlere mi attım? Ha, bunları toplayacağım. Tamam. Tamam. Şimdiden ç- ne?
Hmm. Hoş buldum. Ha, buradan yardım menüsü burası. Tamam. Kovayı doldur kompostu. Dolduramıyorum ki. Neyi dolduracağım? Ne istiyorsun benden paşa? Ana tekmeleyebiliyorum lan. Hoş değil. Paşa tamam anladım da seni. İlk olarak boş bir kova işimi görür. Boş kova nerede peki? Paşa burada kova mova yok paşa. Aynı yeri gösterip gösterip durma. Kova kova kova. Ne ya? F'ye basınca hani şeyi gösteriyordu. Ne oldu o iş? Lastikler, toprak verimliliği. Hah tamam. Oğlum burada yok kova mova ya. Şaka mı yapıyorsun bana? Dalga mı geçiyorsun lan? İyi kova, boş bir kova işini görür. Tamam. Boş kova işini görür. Onu anladım ama boş kova nerede oğlum? Allah. Aha. Lastikmiş o da. Paşa bak seni döveceğim ha. Oğlum yok burada bir şey lan. Aa kova. Hayır. Paşa buraya mı işaret ediyorsun? Nereye işaret ediyorsun oğlum? Ha, çimen kes. Tamam. Çantayı açtım abi. Çıldıracağım şimdi ya. Bunlar şapka, şapka takabilirim. Yani şapkam olsaydı takardım ama. Aa Q'li otomatik koşma varmış. İstemsizce buldum. Abi kova nerede abi? Lan sinir krizi geçireceğim ya. Sahibi görünüş Z'ymiş ya oğlum. Paşa gösterdiğin yerde hiçbir bok yok biliyor musun? Hala toprak verimliliği diyor ya. Etkileşime girebileceğim şeyler burada abi. Tamam. Paşa seni döverim. Paşa seni döverim. Gerçekten döverim. Ana tilt oldum ya. Yok oğlum burada kova mova. Çıldırtmak mı istiyorsunuz lan siz beni? Gün Allah vermem vekili ya. Ben bir eşeğim. Ve domuz haklı abi. Bu arkadaş haklı. Üste yazı yazıyor. Çimleri kutusunun yanına yerleştirin diyor ya. Yanına yerleştirin yazıyor ya.
Bir saattir arıyorum ya. Allah kahretmesin ya. İnanılmaz. Tamam abi şimdi bunları alacağız. Böyle açacak mıyız? Boş kova işimi görürdü. Ne yapayım? Tüm çimi çatal komposta yerleştir. Hay arkadaş. E, yerleştiremiyorum bu sefer de. Çıldırırım ama. Boşluk tuşu. Ben bu oyunu oynamasam mı acaba? Hani oynamasam mı acaba? <laughs> Tam çıldırmalık ya. Önündeki gübreyi toplamak. Evet. Onlar. Ha, çatalla toplayacağız bunları da. Oo. Azıcık şey oldu gibi ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi sıradaki next question. Ben bunu şimdi elimden nasıl bırakacağım? Aa, envanterimi alabiliyorum. Süper. Tamam. Paşanın peşinden git. Ve masadan tüfeği al. Üf. İşte bu. Ha, ormandaki hayvanlar için tamam. Peki bir mermimiz var. Tüm serçeleri mi? Ne oluyor lan? Oha oğlum. Neredeyiz lan biz? Aa, bisiklet. Aa, binebiliyorum. Nereye gidiyoruz abi? Abi bir yere geldik. Diğer aletleri John'a satmalıyım. John kim? John Reis. Reis. John. Aha tamam. Zaten paşa buradaymış. John ne haber hocam? Alışveriş yapalım. Hı hı, tamam. Testere ve baltayı satacak mıyım? Tamam, bunu satayım hadi. Tamam. İkisini de mi satmam lazım? Allah kahretmesin ya. Ne için abi? Niye satıyorum ki ben bu iki eşyayı? Aa, şaka mısın? Alkol mü alacağız harbi? Dalga geçiyorsun galiba oyun. Sana da iyi günler canım. Şişesi yetmiş, şişesi elli altı. Abi bir tane bundan alırım daha mantıklı yani.
Paşa bizi eve götür. Bekle dur, bisiklet alıp geliyorum. Bekle. Bekle. Hadi gidelim. Neredesin paşa? Evet, bir şey kaldı. Ben aşağı şuradan lazım. Bir yandan zaten böyle işim var ya. Peşime çıkmak ya. Hadi gidelim lan. Tamam, satman gerekiyor. Oturmayı yeni satacağım. Alkol için. Ama şey yok ya. Şey yok ya. İki paşa bence. Paşa zaten hakkı rahmetine konuşacağız. Ne olabilir, ne yapabiliriz. Hayvan bir saat demiş, şunu. Ben hemen kovar. Doğru mu? Paşa çarpabiliyor muyum? Yok. Peki. Paşa geldik, niye demiyorsun? Niye bir anda ani dönüşler yapıyorsun paşa? Ananı avradını. Çarpabiliyormuşuz. Oha çok iyi lan. <laughs> Şey arkadan burada kaza yaptık. Peki. Paşa bir dur. Paşa dur. Paşa dur. Dur lan bir tane öyle. Dur. Dur. Yok abi kolayına düşmüyor ama. Tamam bisikleti şuraya bırakayım. Kovadan su içelim. İçelim abi. Kuyudan. Oh yarasın. Tamam. Depoda yiyecek bir şey var mı? Depo bura. Tamam. Evet sandviç var. Al abi hepsini. Yemek için kullanmam lazım. Ha, depodayken kullanamıyor muyum? Ee, inşaat, günlük falan filan. Hı. Tamam. Ha, eyvallah tamam. Abi sürekli uyuyoruz, içiyoruz, uyuyoruz, yatıyoruz, içiyoruz, uyuyoruz. Pardon. İçiyoruz, uyuyoruz, içiyoruz, uyuyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok ki. İç, uyu, iç, uyu, iç, uyu. on Eylül iki bin dokuz yüz elli beş. Paşa ölmüş. Yok. Paşa yaşıyor. Niye çatlak gibi bağırıyorsun lan harbi? Hayvanları ağırdan serbest sal. Oha! Oğlum ne oluyor lan? Biz gene içmişiz abi. Dünya dünya gözükmüyor bile ya. Ana ineğim tavuğum falan var. Aç kapıyı aç. Çıkın lan dışarı. Baba çık dışarı baba. Gel gel gel. İnek gel. Gel. Hah. Yangını söndür mü? Aslanımsın paşa var ya sen var ya. Sen aslansın kardeşim benim ya. Adamsın ya. Lan kovadan ne içeceğim, manyak mısın? Yandı her taraf, diyorsun ki bana şey iç. Kovadan. Lan kovayı doldurdum tamam. Yandı her taraf. Adamla o kadar da var. Lan yanmış her tarafın. Hala rahatsın ya. La bu nasıl bir rahatlık ya? Bu nasıl bir rahatlık reis ya? Bir de gene içmişsin abi. Yani Değişik bir abimiz. Üste nasıl çıkacağım? Abi üstü söndürmem lazım da üste nasıl çıkacağım? İçeriden atsam oluyor mu? Olmuyor. Süper. Aman ne harika. La oğlum yukarıya nasıl dökeceğim? Değişik bir dökme şekliydi. Yani su daha çok benim üstüme düştü ama o da olur tabi. Dök baba buraya da. Tamam. Tamam şimdi evet. Ne oluyor oğlum? Çat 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 çat. Tamam tutorial oynuyoruz şu an anladık da. Birkaç tahtaya ihtiyacın var. Tamam. Aha traktör var. Of iki yüz tane ver. Ha, elli beş tane alabiliyorum. Tamam. Traktörün tekeri yok. Hmm. Hemen tamir edelim. Hemen onaralım abi. Çok göz alıcı. Oyunun bir tek renkleri kötü abi. Renk seçimi ve hani şu şeylerde karanlık noktalardaki renk seçimi bir tık sıkıntı olmuş. Onun dışında oyun gerçekten süper ya. Benim çok hoşuma gitti. Yani özellikle de ben o inek doğurtmayı görünce abi dedim tamam bu oyunda inek doğurtma varsa kim bilir neler neler vardır yani. Neler neler vardır. Üste çıkmam lazım. Kaçtılar. Oo müthiş. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Efendim oğlum. Ne oldu lan? Ha merdiven. Tırman merdiven al. Tamam anladım anladım. Bu sefer, bu sefer anladım tamam mı? Bu sefer çözdüm olayı. Atlatsız bu iş olmaz mı? Ama her konuda paşayı dinlememek lazımmış abi. Lan ee, buradalardı işte. Paşayı dinlemek lazım abi. Sadece beş tane mi alabiliyorum üstüme? O yüzden mi bunu gösteriyorsun anlamadım ki. Paşa. Şu merdivenden ne istiyorsun paşa ya? Sal da şu merdiveni rahat bırak paşa. Abi merdivenden olur olmayacak şeyler yaptı ya. Evet asbest levhasız bu iş olmaz. Ben de farkındayım. Nerede şimdi levha? Göster. Burada, burada var. Kaç kilo abi? Çok da bir kilo değilmiş.
Sen tahtasın abi. Okey. Sen, sende bir şey yok. Burada hocam. Burada da bir şey yok. Burada, burada da bir şey yok. Aha, afet levha. Gördüm. otuz tane gel. otuz beş tane de yeter artık herhalde yani. O kadar şeye de. Akşam oldu herhalde. Saat kaç abi? Niye bu kadar karardı hava? Tamam. Paşa bug'a girdi abi bence. Paşa kafayı yedi yani. Haziran bin dokuz yüz elli altı, bir sene geçmiş. Nerede sahip olduğu her şey işte. Süper. Bura nere oğlum? Dur menüsünden yardıma bakayım. Bakayım. Baktım. Ee, abin. Aa, paşa evini biliyor musun? Koş lan paşa. Koş paşa. Tokyo Drift ha. Evet be. Paşa be. Tamam. Ee, şimdi oyun bizi bıraktı mı artık? Evet, oyun bizi bıraktı galiba. Tamam. Artık kendi başımızdayız abi. Çiftliği önce bir toparlayalım. Bakalım şuraya biz bir şeyler ekledik. Ne oldu onun durumu? Şunlar çöp mü? Topla baba. Topla. Lan tarla nerede? Ürün toprak verimliliği yüzde yüz. Tamam. Bira veya çay. Bira alkol değil mi abi? Ne alakası var şimdi bira ya? Biz niye alkolik bir karakterimiz var abi? Normal bir çiftlik. Buna ne oluyor oğlum? Lan eşek herif. Gittin ananın babanın mezarında içtin mi? Benim ben evlat dedim. Neyse abi. Tem-, biz şurayı bir temizleyelim de. Ondan sonra oraya gidelim. Baba basınca altta inşaat mı harita pazar ha J. Şeyden günlüğü açıyoruz ama burada görevler var. Peki. Tamam. Bir çalıştırabilsem. Yedek parça. Hmm. İngiliz anahtarı, çalıştırma kayışı, egzoz, yağ filtresi, direksiyon, ön tekerlek. Tamam, alacağım bunları ama şimdi değil tabi, zamanı var. Ay daha ne kadar hurda çarçok var lan burada. Çok merak ettim yani şu an.
Sanırım her şey bitti diye tahmin ediyorum. Anne babanın mezarını temizle. Haritada göster. Kilise. Hızlı seyahat var diye biliyorum ben bu oyunda. Daha hızlı seyahat noktasını kullanmak için tıkla. Ee? Ha bazı nokta. Ha, kendi çiftliğimize var sadece. Tamam. Paşa gel. Paşa gidiyoruz. Hmm, şuradan mı biniyorum? Aynen. Hadi paşa. Hadi de paşa. Yürü paşa. Koş paşa. Abi paşayı kullanmak çok zor bu arada. Kafayı kapatsan açılıyor mu? Yok. İlla ben açacağım. Hadi gidelim paşa. Şimdi buradan sağdan gideceğiz gibi duruyor. Umarım oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.